Yunanistan bombayı yerleştirdi, savaş çanları çalmaya başladı. Yunanistan, uluslararası anlaşmalarla silahsızlandırılmış bölgeler olması gereken Meis Adası'na ve Karaada'ya asker çıkardı. Ayrıca Yunan medyası Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik küfürler içeren yayınlar yapıyor. Bununla birlikte Türkler görsün diye sınırımızda dev bir haç dikildi. Bütün bu olanlar adeta savaş istiyoruz demek. Peki Türkiye'nin bu yapılan provokasyonlara cevabı ne şekilde olacak? Gerçekten Yunanistan ve Türkiye arasında savaş başlayacak mı? Haberin tüm detayları intromuzdan sonra. Türkiye ile Yunanistan arasında Doğu Akdeniz ve Ege'de gerilim tırmanıyor. Türkiye kararlı adımlarıyla hak ve menfaatlerini savunurken Yunanistan Avrupa Birliği ile Fransa'dan medet umuyor. Türkiye'nin mavi vatandaki ısrarı sürerken Yunanistan ve Yunanistan'ı destekleyen bazı Avrupalı devletler çıkarlarına uymadıkları için kendi aralarında anlaştıkları yeni sınırlar üzerinde diretiyorlar. Ve bu sınırları Türkiye'nin tanımaması durumunda işleri ne kerteye ulaştıracaklarına dair provokatif eylemlerine devam ediyorlar. Gerilimi tırmandırmak için kural tanımayan, anlaşmaları ihlal eden Yunanistan masadan sürekli kaçınıyor. Diplomasi önerilerine ise kabul edilmesi imkansız şartlarla yanıt veriyorlar. Bilindiği üzere Mavi Vatan bu ülkenin geleceği ve Türk hükümeti bu geleceği sağlamlaştırma adına adımlar atmaya devam ediyor. Mavi Vatan'a karşı olan güçlerse saldırılarına devam ediyor. Türkiye'nin Barbaros Hayrettin Paşa gemisinin Kıbrıs açıklarındaki yeni Navtex ilanı da yine Yunan medyası tarafından sayfalara taşındı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Avrupalı mevkidaşlarından gerekli olması halinde Türkiye'ye karşı uygulanacak muhtemel bir yaptırım listesi hazırlanmasını istedi. Yunan yönetiminin küstahlığına bu kez de medyası alet oldu. Ülkede yayın yapan Demokratya isimli gazete, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı ağır bir küfürle hedef aldı. Gazetenin skandal manşeti Türkiye'de büyük tepki çekti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın görseliyle okuyucularının karşısına çıkan Demokratya isimli gazete sayfasında ahlaksız bir küfüre yer verdi. Gazete haberinin detayında ise sanki haklılarmışçasına sultanın şizofrenik taleplerine Yunanistan'ın nasıl cevap vermesi gerekirdi şeklinde ifadelere yer verdi. Recep Tayyip Erdoğan'dansa Yunanistan ve destekçilerine net yanıtlar geldi. Erdoğan, on binlerce kilometre öteden Türkiye'nin demokrasisine, hukuk devletine, bölgesel çıkarlarına göz diken ülkelerin vatandaşları bu sürecin dönüp kendilerine verecekleri zararın farkında mı? Biz binlerce yıllık devlet tarihimizin ve Anadolu'daki bin yıllık varlığımızın her gününü mücadeleyle geçirmiş bir millet olarak tüm bu gerçeklerin idrakindeyiz diyerek devam etti. Bugün de girdiğimiz yolda her türlü bedeli ödemeye kararlıyız. Aksi takdirde bizi bu topraklarda bir gün dahi barındırmayacaklarının farkındayız.
Ellerinden gelse bu millete bir nefes hava, bir yudum su, bir lokma ekmek vermeyeceklerinin kuşatması altında olduğumuzun bilincindeyiz. Her ne yapıyorsak onlara rağmen yaptık, yapmayı sürdüreceğiz. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıktığımız müddetçe Allah'ın yardımıyla Türkiye'nin aşamayacağı hiçbir engel olmadığına yürekten inanıyoruz dedi. Devam eden süreçte Atina yönetimi ise Yunanistan'la Türkiye arasında sınır bölgesi köylerinden biri olan Yeni Bosna'ya dev haç dikerek tören düzenledi. Papazlar eşliğinde haça dualar okunurken Türkler bunu her gördüğünde bizi hatırlayacak denildi. Haçın açılışı papazların duaları eşliğinde törenle yapılırken haç Türkiye'den görülecek şekilde yerleştirilerek ışıklandırılması yapıldı. Sosyal medyada geleceğe dair tahminlerinin birçoğu gerçekleşen Yiğit Penguen isimli astrolojist, Pinç programındaki açıklamalarıyla gündeme bomba gibi düştü. Penguen, Eylül ayının sonu itibariyle Yunanistan'la Türkiye arasında savaş başlayacağını açıkladı. Yunanistan ve arkasındaki güçlerin yaptığı provokasyonlar gerginliği tırmandırırken, Yiğit Penguen'in tahminleri gerçekleşecek mi? İlerleyen günlerde göreceğiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bizi seyre devam edin. Hoşça kalın.